1951 yılında Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'nun ilk kurucu üyeleri olan 6 ülkeden biri. Kuzeyindeki ülke Danimarka, güneyinde Alp Dağları boyunca Avusturya ve İsviçre bulunmakta. Doğusunda Polonya ve Çek Cumhuriyeti, batısında ise Fransa, Lüksemburg, Belçika ve Hollanda ülkeleri bulunmaktadır. Gelin hep birlikte Almanya yolculuğuna çıkalım. Avrupa Birliği üye ülkeleri arasında en fazla nüfusa sahip ülkedir. Nüfusu tamı tamına 81 milyon 799 bin 600'dür. Avrupa'da ılıman iklim kuşağındadır. Almanya toplam 16 farklı eyaletten oluşmakta. Ülkenin başkenti Berlin, yüz ölçümü 357.021 kilometre karedir. Şimdi videomuzun konusunu Almanya hakkında az bilinen ilginç bilgilere çevirelim. Dünyanın en yüksek kilisesi Ulm Katedrali Almanya'da bulunmakta. Bu kilisenin yüksekliği 161 metre. Eğer Almanya'da hapise girmiş bir suçlu iseniz hapisten kaçabilmeniz durumunda hapisten kaçtığınız için ekstra bir ceza almıyorsunuz. Ama işlediğiniz suçun cezası duruyor tabii ki. Regensburg Sosis Mutfağı 1146 yılında Almanya'da açıldı ve dünyanın bilinen en eski restorantıdır. Eğer yeni doğan bebeğinizin ismi geleneksel veya hükümetin aklına yatan bir isim değilse bebeğinize hükümet tarafından yeni bir isim verilir. Size bir soru sorulduğunda teşekkür ederseniz olumsuzluk yani hayır cevabı vermiş olursunuz. Sigara ve tütün ürünleri kamusal alanda kullanılamazken alkol ürünleri her yerde tüketebilirsiniz. Almanya herhangi bir lisans programı okumak ücretsizdir. Berlin'de Avrupa'nın en büyük tren istasyonu bulunmakta. Almanya dünyanın en büyük ikinci bira tüketicisi. En büyük bira festivali olan ve ironik bir şekilde Eylül ayında gerçekleşen Oktoberfest'te 6,7 milyon litre bira tüketiliyor. Almanya'da 400 adet hayvanat bahçesi bulunmakta. Almanlar seyahat etmeyi sever ve seyahat harcamaları ABD'deki insanlardan bile daha fazladır. Ayrıca Almanya'daki otoyolların çoğunda hız sınırı yoktur. Almanlar açık pencerenin eklem ağrısına sebep olacağına inanır. Bu yüzden en sıcak havalarda bile evlerin camı kapalıdır. Almanya'da otoyollarda yakıtın bitmesi yasa dışıdır. İkinci Dünya Savaşı sırasında Coca-Cola şurubunun Nazi Almanyası'na ithal edilmesi zordu. Sonuç olarak Almanlar Fanta olarak da bilinen tatlı portakallı sodayı yaratmıştır. Okur yazarlık oranı %99.
Öne çıkan başlıca din Hristiyanlık. Almanca'da 35 lehçe var. Yaklaşık 6200 müze, 820 tiyatro, 130 profesyonel orkestra ve 8800 kütüphane bulunmaktadır. Almanya şansölyesi olan Angela Merkel, Forbes dergisine göre dünyanın en güçlü ikinci insanı seçilmiştir. Dünyanın ilk psikolojik laboratuvarı 1879'da Almanya'da kuruldu. Hamburger adını Almanya'daki Hamburg kentinden almıştır. Almanya satın alma gücüne göre dünyanın en büyük 5. ekonomisidir. Almanya'da her gün 2. Dünya Savaşı'ndan kalma bombalar keşfediliyor. Günde hemen hemen 15 bomba etkisiz hale getiriliyor. Avrupa'da yaklaşık 95 ila 100 milyon insan ana dili Almancadır. Bu ilginç bilgilerin ardından gelin bu ülkenin nasıl kurulduğu konusuna değinelim. Cermenlerin ilk olarak Roma İmparatorluğu döneminde devlet kurmalarıyla başlar. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu dönemiyle 1806 yılına kadar devam eder. Kabilelerin milattan önce 1800, milattan önce 500 yılları arasında ya da milattan önce 4 veya 5. yüzyıl, 1. yüzyılda ortaya çıktığı sanılmaktadır. Cermen kabileleri 1. yüzyılda Güney İskandinavya ve Kuzey Almanya'dan güneye, batıya ve doğuya yayılarak en fazla Galyalılar olmak üzere Baltık, İran ve Slav kabileleriyle ilişki haline girdiler. Arkeolojik araştırmalarda Cermen kabilelerinin Roma İmparatorluğu'nun dışında olduğu kanıtlanmıştır. Ren Nehri'nin kuzeyinde bulunan Roma zamanından kalma Rhine kabileleri modern Almanya topraklarındadır. Roma İmparatorluğu çökünce bu kabilelerin bazıları Frankler, Gaul'e saldırmışlardır. Büyük kralları Charlemagne milattan sonra 800'de tahta çıkmıştır. Ölümünden sonra imparatorluk Doğu ve Batı olarak ikiye bölünmüştür. Almanya ve diğer ülkeler arasındaki rekabet Birinci Dünya Savaşı'na 1914 ve 1918 yılları arasında Birinci Dünya Savaşı'na neden olmuştur. Savaşta 6 milyon Alman ölmüş ya da yaralanmış. Savaşın sonunda birçok kişi açlık sınırına gelmiştir. Weimar kentinde bir krallık kurulacağı ilan edilmiştir. Ancak bu cumhuriyetçi hükümet kısa sürede problemle karşılaşmıştır. 1923'te para değer kaybetmiş ve insanların birikimleri değersiz hale gelmiştir. İşsizlik artmış, işsiz sayısı 1923'te 6 milyona ulaşmıştır. 1933'te Nazi lideri Adolf Hitler başbakan olmuştur. Alman dilini konuşan, herkesi tek bir Alman İmparatorluğu çatısında toplayacağına söz veren bir başkan.
Hitler'e karşı gelen kişiler susturulmuştur ve birçoğu toplama kamplarında can vermiştir. Yahudiler idam edilmiştir. Hitler'in orduları 1938'de Avusturya'yı ve 1939 ilkbaharında Çekoslovakya'yı işgal etmiştir. 1939'un sonlarında ise Polonya'ya girdiklerinde İkinci Dünya Savaşı başlamıştır. Savaşın sona ermesiyle Avusturya yeniden bağımsız bir ülke olmuştur. Çekoslovakya ve Polonya sınırları yeniden belirlenmiştir ve en az 12 milyon Alman sınır dışı edilmiştir. Almanya 4 egemenlik alanına ve Berlin'de 4 bölüme ayrılmıştır. 1949'da Berlin'in doğu kısmı Sovyet bölgesi olmak üzere Alman Demokratik Cumhuriyeti kurulmuştur. 1961'de yaklaşık 2,5 milyon insanın batıya göç etmesiyle doğunun ekonomik gücü zayıflamıştır. Komünist hükümet de batı ile olan sınıra Berlin Duvarı'nı kurarak Berlin'den kaçışları engellemeye çalışmıştır. Duvar 1989 Ekim ayında yıkılmıştır ve büyük eylemler sonunda Doğu Almanya'nın Komünist Partisi dağıtılmıştır. 1990'da serbest seçimler yapılmıştır ve aynı yıl 3 Ekim'de Berlin başkent olmak üzere iki ülke yeniden birleşmiştir. Almanya kuruluşu hakkında verdiğimiz bu bilgilerin ardından Almanya'nın güncel ekonomisinden bahsedelim. Son derece gelişmiş bir sosyal piyasa ekonomisidir. Almanya dolar kuru üzerinden yapılan hesaplamalara göre dünyanın dördüncü büyük ekonomisine sahiptir. Alman ekonomisindeki ana güç unsuru yüksek dış satım girdisidir. Almanya 2016 yılında dış satım mal ve hizmetlerde 1,21 trilyon euro ile dünyanın üçüncü büyük ihracatçısı konumundadır. Almanya en büyük 10 ihracat kalemini taşıtlar, makineler, kimyasal ürünler, elektronik ürünler, elektrikli cihazlar, eczacılık ürünleri, ulaşım araçları, temel metaller, gıda ürünleri ve kauçuk, plastik ürünler oluşturur. Almanya ekonomisi Avrupa'daki en büyük üretim ekonomisidir ve mali bulanımlardan etkilenme olasılığı diğerlerine göre daha azdır. Almanya'da çalışanların neredeyse dörtte üçü %74,5 hizmet sektöründe istihdam edilmektedir. Sosyal eğitim ve sağlık sistemleri, ulaşım, konaklama endüstrisi, konut ve finans sektörü en önemlileri arasındadır. İmalat sanayi iş gücünün %24,1'ini istihdam etmektedir. Balıkçılık, tarım ve ormancılık ise %1,3 iş gücünde payı vardır. Almanya özellikle kömür yatakları, potas tuzu, yapı malzemesi ve taş toprakta önemli ham madde yatakları vardır.
2005 yılındaki elektriğin yaklaşık %47'si ve toplam enerji tüketiminin %24'ü kömürden üretildi. Taş kömürü ve bundan üretilen kok artık yerel çelik endüstrisi ve metal işleme endüstrisi için özel önem taşımaktadır. 1960'larda Almanya'daki petrol üretimi iç talebin %30'unu karşılarken artık sadece %3'ünü karşılamaktadır. Almanya'da şu an asgari ücret yaklaşık olarak 2076 euro civarında. Alman ekonomisinin bu denli büyük olmasından dolayı dış ülkelerden işçi alımı çok bulunmakta. Ülkemizden Almanya'ya her yıl binlerce insan Avrupa hayali ve iyi bir alım gücü için göç ediyor. Bu şekilde bu ülke insanlarının gözünde kurtuluş olarak gözüküyor. Peki sizce Almanya gerçekten bir kurtuluş ülkesi olabilir mi? Bu sorunun cevabını siz değerli izleyicilerimize bırakıyoruz. YouTube kanalında çok yakında birçok yeni içerik sizlerle olacak. Kanalımızda Gez Gör adlı oynatma listesinden dünyadaki diğer ülkeler hakkında bilgi verdiğimiz diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bizimle kalın, bilgide kalın.